Ne yapıyorsun lan deli? Sen hakikaten gittin ha. Şimdi köpek Allah.
Yıkıl lan.
Aa, sen koyayım kulağıma girdi.
Yemin et.
Vallahi kulağıma girdi. Sen koyayım ya.
Abi tamam da.
Aa, kurt elinde var.
Wow. Wow. Sülü bu ne lan? Tabağa sıçıp geldin sandım ilk başta, korktum ya.
Vallahi lan leş gibi kokur lan. Bu kadar kötü mü kokar bu?
Sülü yemin ederim terledim lan.
Acıdı. Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben
Bense bir çirkinim, kader utansın.
Allah Allah.
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alihan, bu da kuzenim Mert, bu da.
Aynen öyle.
Yine yanımda abi. Abi gördüğünüz gibi kutuda ne var challenge oynayacağız. Burada iki tane deliğimiz var abi.
Biri burada, biri orada.
He, buradan deliklerimiz var abi.
Delikleri dolduracağız elimizle.
<laughs>
<laughs> Elimizle doldurur onu.
Arkadan ürünler var. Biz ikimiz tabi bilmiyoruz. Ürünleri tahmin etmeye çalışacağız abi. En çok bilen kazanır. En az bilen de cezayı çeker abi. Çeker. Abi çekeceksin. Şimdi de mızıkçılık. Vatandaşı kandırma.
Ceza neyse çekilir abi.
Çekilir.
Allah'ın izniyle neyse çekeriz.
Çekeceğiz. Aynen öyle. Lafı uzatmaya gerek yok. Eğer bu video güzel bir beğeni alırsa part 2'sini çekeriz.
Part 2'sini çekeriz. Bu sefer açık alanda çekeriz.
Açık alanda mı? Tamam, açık alanda.
Açık alanda daha farklı bir konsepte çekeriz.
Aynen öyle. Ürünler gelsin. Şimdi ürünler gelmeden önce biz arkamızı döneceğiz. Tamam mı? Ürünleri arkadan arkadaşımız katacak. Ne bakın lan dümbük.
Ne? Bir sekine la. <laughs>
Her an her şey olabilir ürünlerde. Gelen ürünleri bilmiyoruz. Ben açıkçası biraz tırsıyorum. Çünkü bu dümbüğün işi belli, sağa solu belli olmaz. Ne katacağı belli olmaz yani.
Bak hele güzel bir şey kat ha.
Bilmiyorum.
Elimiz boka bulamayak.
<laughs>
<laughs> Abi bir adama hiç belli olmaz. Arkamıza dönmek diye yapmadık be Alihan.
Yok be. Dönelim.
Dönelim.
Abi elimizi katıyoruz.
Sülü.
Ya da bir tane de Amerikan böyle.
Oğlum çek elini lan.
Lan oğlum var ya rezil olacağız lan.
Dengesi. Oğlum sende oğlum sende denge de yok lan.
Lan var ya 2 dakikada ödümüz bokumuza karıştı.
Oğlum.
Sülü bu ne? Bu ne?
Yumuşak bir şey var.
Bu ne?
Tuz mu?
Yok abi bu ne?
Abi tuz değil bu.
Abi tadına baksak olur mu?
Tadına. Abi ben tadına baksam ben ne bilirim? Bunu bilmem lazım abi.
Ya bu abi.
Bunu bilmem lazım. Un mu?
Un mu?
Değil abi.
Yok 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 yok. Abi ben abi <laughs> K9 muyum?
Abi koku alma. Hileye girer. Bak yemin ederim hileye girer.
Nasıl kokuyum? Kurban oldum.
Abi bu ne?
Un değil, tuz değil.
Bu tuz, karabiber mi? Kimyon.
Kimyon mu?
Omomatik mi bu?
<laughs>
5 liralık omomatik mi aldınız? Lan?
Kim bu, neydi lan, tarçın? Ha, tarçın.
Tarçın.
Ben dedim abi.
Abi.
Yemin ederim ben dedim. Söz benden sonra dedin değil mi?
Oğlum oynadıkça kokusu sonradan geldi ha.
Tarçın mı? Beni ilgilendirmez.
Tamam abi.
Elledim. 1-0 abi. 1-0 öndeyim.
1-0 abi.
Yes! 1-0 öndeyim abi. Arkamızı dönüyoruz, hemen ikinci ürün gelsin. Gönder gelsin abi.
Abi böyle giderse ben var ya sıkıntı büyük.
Abi sen cezayı çekeceksin gibi duruyor.
Ben ceza gelecek gibi duruyor bana ya.
Abi Mert sana hiç güvenmiyorum. Bakma abi sen yine de arkanı dönme.
Abi ben at gözlüğümü taktım, bakıyorum önüme.
Tak. Ah. Abi ben katıyorum direkt.
Abi ben direkt katıyorum bu sefer ama dur. Abi dur.
Canlı lan bu.
Yo abi bu ne lan?
<laughs> Canlı. Canlı mı?
Canlı mı lan bu?
Tüy gibi bir şey bu.
Bu şey ya, sabun bezi mi?
<laughs>
Sür bu lif mi lan?
Dur lan dur. Yumuşacık oğlum.
Bakayım.
Okey.
Bunda file de var. Abi bu ne?
Örgü abi.
Abi bu ne biliyor musun?
Kadınların işlediği örgü mü? Yok.
Yünlü kazak mı ne bu?
Oğlum yumuşak diyorum, sen ünlü kazak diyor.
Yumuşak da ne bileyim abi. Abi peruk bu.
Peruk mu?
He.
Peruk mu? Perukmuş abi. Nasıl bildin oğlum sen lan? Bakıyor musun lan, doğru söyle Allah.
Sülü ben nereden bakayım lan?
Gerçi gözükmüyor hiçbir şekilde bak. Al bakayım.
Baksana. Vay.
Maşallah. Dönelim mi? Dönelim abi. Gelsin. Hadi bakalım.
Dönelim abi, gelsin bakalım. Hak geçmesin abi.
Gelsin bakalım ne geliyormuş lan. Kasalım.
Horoz da şey ayağı mı bu?
<laughs>
<laughs> Ne bu? Bu ne? Tırnaklı çünkü tırnak gel.
Bok kokuyor lan.
Lan sıçtırız mı lan buna?
<laughs> Vallahi bok kokuyor lan. Lan bildiğin bok koymuşlar lan bunlar herhalde. Değil mi?
Abi bu leş be, bu ne böyle abi?
Koyun ayağı abi.
O
Ne koyun ayağı işte, baksana tırnaklı.
abi
Leş gibi bok kokuyor lan bu. Oğlum bu.
Alihan bu ne lan böyle?
<coughs> Allah çok çok kötü kokuyor lan. Leş. Götürün lan bunları.
Götürün bunu.
Götürün bunu, götür götür götür.
Götürün götürün.
Ne bu ya? Kaldırın götürün bunları. Kaldırın. Yemek istemiyorum.
Oğlum vallahi senin psikolojin bozuk lan. Bunun var ya çocukluğuna inmek lazım ya. Bozuk ayağa getirmiş lan. Bok kokuyor, bok bok.
Abi dolaba koymadım mı lan dün mü? Tabağa sıçıp geldin sandım ilk başta, korktum ya.
Vallahi lan leş gibi kokuyor lan. Bu kadar kötü mü kokar bu?
Abi neyse hadi bakalım.
Neyse abi dönek. Dönek.
Hadi bakalım. Ucuzuna kaçmış oğlum biz. O kadar ucuz da demedik ama.
Tamam. Bakalım abi. Ver! Islak, ıslak bir şey var ya, ellenme.
Oğlum ne ya?
<laughs> Ne var ıslak?
Oğlum bu yumuşak lan.
Yumuşak mı? Ben ellemedim daha.
Buna balonun içine su mu kattınız?
Balon mu lan bu?
Balonun içine su katılmış gibi.
Doğru mu acaba bilmiyorum.
Aliyan bunun sapı var lan.
Vallahi mı lan? Ben sapını elime almadım.
Sapı elime geldi benim.
Aa, değişik bir şey. Oyun hamuru mu lan bu? He? Oyun hamuru değil mi?
Kafası var bunun. Bu ne?
Çok yumuşak lan.
Şöyle kafası var bak hele.
Elini alsana be.
Elimde şu an ucu elimde sallıyorum.
Yemin. <laughs>
Bakayım. Abi bu ağır kütleli bir şey yani ha. Okkalı bir şeye benziyor bu.
Yemin et. Dur bakayım.
Böyle ağır bir şey yani ha. Böyle
Aa, aa. Oğlum sallanıyor lan Kur'an ne lan bu şaka maka?
ne kattınız lan buna?
Oğlum korkuyorum artık ha.
Abi bunu, abi ben bunu bildim.
Ne?
Herkeste olan <laughs> erkeklerde olan bilir abi bu.
Ne oğlum? Koç taşağı mı la?
Koç taşı abi bu.
Puh, Allah belanı vermesin ya. Oğlum ne iğrenç şeyler katmışsın sen ya bugün. Öf, bu da leş gibi kokuyor ya.
Bak hele ya.
<laughs>
Elime de topak gibi geldi bak.
Isır.
Damarlanmış.
Isır.
Bak ısıramam da damarlanmış.
Damarlanmış lan hakikaten.
Bunu mangala yatıracaksın aslında. Bunu taze ama böyle değil, bayat olmayacak.
Dur.
Yıkıl lan.
Yıkıl al lan, gözüm görmesin vallahi lan. Ne midesiz herifler lan bunlar, yemin ederim.
Kaldır götürün bunları.
Böyle bir topak elime geldi böyle.
Sen niye elini aldın böyle avuçladın?
Abi hissetmem lazım o anı.
Avuçladı lan bildiğin böyle lop diye aldım lan.
Sen bir de kartonun içine nasıl oynadığımı görmek lazım.
Yemin et.
<laughs> Sen videoda gör onu.
<laughs> Ben videoda izledim.
Sallıyorum başını.
<laughs>
Sen videoda gör bizi. Getir getir getir. Ne gelecek?
Aa, şu an kaç kaç olduğunu bilmiyorum ha. Hadi bakalım. İnşallah cezayı sen çekersin. Ben başka da bir şey demiyorum abi.
İçeri var ya leş gibi kokur şu an. O ayaklardan sonra, billurdan sonra leş gibi kokur şu an.
Abi bakalım ne. Çok sert bir şey bu.
Abi bu sert.
Sert sert. Ne lan bu? Ay.
Parmağım acıdı lan. Bir bakayım.
Dur bakayım. Oğlum leş gibi koktu.
Bunlar
Kelle mi? Kelle mi?
kelle mi bu? Kelle diyor abi.
Kelle. Lan niye bu kadar pis kokuyor?
Abi tamam da.
Aa, kurt elinde var. <laughs> Ya, yaklaştır yaklaştır yaklaştır.
Allah kahretsin ya.
Dur.
Ah, elimde yürürdüm bük. Bak.
Oğlum kurt niye böyle bir şey yaptınız siz?
Siz bunu boka mı soktunuz lan?
Oğlum bilerek yaptılar lan. Bak ama ne? Getir hele.
Abi kurdu görmüyor mu ya?
Aa, lan tamam kelle koyun, ayak koyun da niye kurtlanmış şeyleri koydun? Ben de diyeyim niye leş gibi koy.
Abi bir dahakine de koyunun şeyi gelmezse şaşırma abi.
Eyvallah. Varsa bir daha böyle bir şey abi katmayın ha, tamam mı? Şimdiden söylüyorum. Abi neydi, midem bulandı lan.
Abi.
Kurtlar elimde geziyordu lan. Niye kurtlanmış kelle aldınız siz ya?
Abi bunlar pişirilmiş, bunu temizlenmemiş mi? Abi onu beynine güzelce vuracaksın, o kurt dökülecek o. Ondan sonra yapılacak abi.
Puh, Allah belanı vermesin.
Kelle paçadan soğuttun lan bizi.
Demek abi.
Yürü lan.
Kurtçu şey getirmiş oğlum, böyle bir şey var mı ya?
Var ya düğüne gider gibi gidiyor. Merhabalar.
Merhaba. Korkuyorum <laughs> elimi sokmaya.
<laughs> Lan tamam da ben bu sefer başka bir şey olmasın ha bunun içinde.
Vallahi. Ben sokuyorum abi.
Dur ya bu ne ya? Öyle öyle öyle. Elime kalın bir şey kalın.
<laughs> Vallahi.
Kalın lan bu. Babuş. Çıkardı koydun mu masaya, ne yaptı bu?
Salatalık. Salatalık abi çünkü sapı da var. Bak. İnşallah cezayı sen çekersin inşallah ya Rabbim.
Maşallah hıyar top. Biri siye biri biye. Heh.
Dikkat et. <laughs> Ha kurt vardı üstünde.
Yutmam ben yani. Direkt yuttum sanıyorsun he.
<laughs>
Lan hemen yutar mıyım lan ben?
Ama ağzına attım Mert'im valla.
Yok hemen yutmam ben.
Yok bu temiz. Bu temiz abi, sıkıntı yok. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Yorum da atsın. Bir şeyler yapın.
Yorum da atın. Yapın bir şey. Ayıp olmasın bize.
Devam ediyoruz abi, tamam.
Bunda bir şey var abi.
Dön, dön abi, getiriyor musun?
Hadi dön abi.
Getir hadi getir.
Getir getir namussuz.
Getir bakalım ne gelecek abi.
Lan en bokunu seçmiş bir dedim ya.
<laughs> Ağzından burnundan geliyordu o koyunun kap kellesinden.
Dönelim.
<laughs>
İzi.
Yumuşa, yumuşa bak.
Bak hele bu şey ya.
Ne? Dur la.
Marshmallow gibi, krem şanti gibi.
Krem şanti mi?
Krem şanti, marshmallow mu? Yok abi.
Puding mi? Soğuk puding.
Yok abi yok. Oo.
Yoğurt. Yoğurt mu? Mayalanmış yoğurt.
Elimde pamuk oldu bu lan.
<laughs>
Maşallah. Abi bu köpük abi bence.
Aa, ama çok güzel.
Köpük. Saç sakal köpüğü. Bana öyle geliyor.
Köpük mü?
Köpük mü?
Ha, köpük vallahi.
Bakın bakın.
Oğlum neyse bu en azından iyiydi yani, sıkıntı yok anasını satayım lan, köpek bildi. Kaç kaç olduğunu bilmiyorum. Şimdi köpek Allah.
Yıkıl lan.
Aa, sen koyayım kulağıma girdi.
Yemin et.
Vallahi kulağıma girdi. Sen koyayım ya. Niye böyle bir şey yaptın? Oğlum biz kışkırtma videosu çekmiyoruz. Kutuda ne var challenge çekiyor. Dengesi, denge yok lan sende.
Abi ben de dengesizim. Bu kadar yapacak hiçbir şey yok.
Nerede benim kamçım? Getirin abi benim kamçımı.
Nerede benim kamçım?
Kulağımın içine kadar girdi. Getir abi getir getir şu video bitsin, lanet olsun lan bu videoyu çektim ya. Lan ben böyle umut emiyordum lan.
Lan nasıl attım ama o köpüğü.
Dönelim.
Döndük. Dönelim. Döndük bakalım.
Döne döne dönme dolap olduk lan burada.
Oo. Sok abi.
Başı sende sonu bende mi herhalde bunun? <laughs> Yok korkmak değil de.
Artık korkmuyorum anasını satayım. Ne gelir bu? Yani.
Hani bu ne? Dur bakayım bana bırak bir.
Bir bana bırak.
Aa,
Bir bana bırak.
masaya vuruluyor ama lak lak lak.
Değişik bir şey abi bu.
Bakın abi. Aa. Okkalı diyor la bir de.
Bastırma mı? Bastırma böyle oluyor mu lan?
Takmaya bak.
<laughs> Hayatında bastırma mı yedin lan sen?
Pastırma nasıl? Pastırmayı hayal ettim de böyle değil ya.
Uy, ne kadar güzel lan bu. Ne ama?
Bu şey ya. Takma şey olmasın bu.
Ne?
Onu getirmesin mi?
Oğlum sen edepsizsin lan hakikaten.
Onu getirmesin mi bu?
Beklerim. Beklerim. Sen edepsizsin değil.
Beklerim abi.
Salam.
Kafası sende sonu bende abi.
Salam salam.
Salam salam.
Ben dedim abi. Ne salam salam ne?
Salam abi. Abi.
Ben dedim vallahi ben dedim.
Tamam abi hadi. Bunu da sen bildin.
Dur bakayım.
Ceza bize gelmez inşallah. Çok kirlenmedi mi? Bunu dolaba katın yersiniz. Geçirdim ya bu neydi böyle ya bak. Baboş abi de.
İnşallah birbirinizi her zaman ağzınıza verirsiniz.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
<laughs> Bunu kedilere verin abi.
Bunu kellere verelim.
Nimet sen nimetsin.
Bak nimetsin, nimetliğini bil. Yani beni uyuz etme, harbiden dalarım sana.
<laughs> Dönelim.
Hadi dönek.
Abi şu an total kaç kaç olduğunu unuttum lan. Video videoluktan çıktı vallahi. Ceza neyi biliyor musun?
Ne?
Abi takmaya üstü doma.
Dönelim.
<laughs> Doma.
<laughs> Maestro.
Ceza arkadaşlar bir sandalye düşünün. Sandalyeye katıyoruz abi.
Şallan diyor maestro.
<laughs> Böyle kazılı oturacaksın. Ceza kazılı oturmak abi.
Şimdi sizinle residans fisting oynayacağız. Bunun üzerine oturan ihaleyi alır.
Ne oldu lan?
Abi ne bileyim.
Oğlum cinsiz hareketler yapma işte.
Abi ne bu o zaman?
Bir şey yok. Bir şey yok diyorum, ben korkuyorum.
Tamam tamam. <laughs> Kafası var.
O kafası var.
Şapka <laughs> ucu var.
<laughs> Oğlum niye böyle cinsel objeler gibi şeyler, nesneler koydun sen bugün?
<laughs> Sopa. Abi seviyor olan. O olan seviyor.
Maşallah.
Maşallah. Dur bakayım dur. Ben bunu tahmin edeceğim. Az kaldı dur bakayım. Ben bunu ufaktan bir sıralayayım bakayım. Kafası şapka, ucu da böyle uzun.
Şap. Sabah erken kalkar, yatak altından sonra.
Eyvah.
Ya.
Bacak arasında sarıkar, başı soğan gibidir.
<laughs>
Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar. Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibi.
<laughs> Boynu yılan gibidir he. Abi ben bunu buldum. Mantar bu.
Mantar mı?
Mantar. Mantar mı?
Mantar.
Mantar.
Mantar dedi, bildim.
Tamam.
Ben abi mantar, hakikaten mantar, tamam.
Mantar abi mantar. Tamam.
Abi bitmedi mi? Daha ne kaldı ki?
Bunu ben...
Daha var diyor.
He?
Daha var diyor.
Ne var lan? Simit var, poğaça var oğlum.
<laughs>
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Lan manyak!
Getir baba getir. Getir artık bizi.
Getir abi getir. Ne getireceksin artık?
Ben merak ediyorum vallahi.
Ben çok merak ediyorum ya.
Dönelim.
Her getirdiğinde başka bir şey çıkıyor. Sonra salama geçti.
Dönebilirsin.
Oh. Ah. Abi sen darbukanı çal burada, ben de tahmin edeyim. Cezayı da sen çek. <laughs>
Yok abi yok, olur mu öyle? Dur bu ne?
Bakma oğlum. Niye bakıyor?
Bak görünmüyor ki.
Şeytan gibi ha Kur'an'ıma bu.
Görünmüyor lan.
Sen oğlum görürsün, sen şeytan gibisin.
Oğlum bu canlı lan, elime dokunuyor. Senin elin mi?
<laughs> Ağır bir şey, sulu. Şap şap etti. Şap şap ediyor.
Bu ne? Delik var.
Delik mi var?
Aha. Bilmiyorum ki. At parmağını şuradan.
Nerede?
Bak getir parmağını.
Getir.
İçine sok. <laughs> Ne kilo bu? Ne aldınız oğlum siz buraya? He? Şişme bebek mi bu ne?
Oğlum bu şişme bebek olur mu? Dengesiz, yumuşak bir şey de.
Tamam da abi bu ne bu? Ama bir şey söyleyeyim mi? Derisi de kalın ha maşallah.
Hindi mi?
Hindi mi? Yok.
Çünkü kalın bir şey.
Abi bu şey olabilir. Yok abi.
Dur hele.
Kanatları da var ha bunun.
Tavuk ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Keklik mi? He.
Tavuk.
Keklik de tavuk mu?
Tavuk abi, tavuk kanatları var diyorsan tavuk mu?
Tavuk abi bence.
Yes!
Abi.
Oo, işte bu.
Abi berabere. Lavanta olur mu abi?
Niye? Niye?
Beraber abi.
Niye berabere? Ben bildim abi, ne?
Tamam abi. Hadi.
Mızıkçılık yapma. Beni kandırdın.
Mızıkçılığa gerek yok abi.
Vatandaşlara kandırdın. Ya Allah'ı. Allah'a da mı kandırdın?
Allah'ı nasıl kandıracağım?
Allah'ı sen kandıraman işte Mert'im.
Yeah.
<laughs> Şimdi kim kazandı? Yemin ederim Arap'tı. Ben bilmiyorum kimin kazandığını da bir...
Ben gevezelikten unuttum lan, yemin ederim. <laughs> Gevezelikten unuttum.
<laughs> Mert'im senin gevezeliğin hiç bitmiyor ki zaten.
Ben onun için buradayım ki.
İşte bak gevezeliği bitmiyor adamı. Hakikaten ha, ben de tiskindim, midem bulandığı için ben sen
Oğlum tavuk kokusu da gelmiyor. Kelle, tavuk hepsi.
karıştı, o da bok kokuyor.
O da harbiden bok kokuyor ya.
Her şey, yemin ederim her şey karıştı. Şunu biliyor musunuz? Mutluluk gülüşü abi, izledik. Kaç kaç?
Abi 6-4.
Benim nikahı. Şimdi bittin abi. Şimdi direkt getirdim, direkt getirdim. Arkadaşlar Urfa biberi kaç Scoville değerinde bilmiyorum ama sana yemin ediyorum çok acı.
Basit bunlar abi. Yemin et.
Çünkü ben bir videomda yemiştim. Bu karışık süs biberleri oluyor ya.
O kırmızı. En sevdiğim, en sevdiğim.
He, en sevdiğim, şimdi birazdan göreceğiz. <laughs>
Abi bunun çıkışı sıkıntı ha. Şimdi bu boğazımı yaktı lan.
Alo, alloş oldum ben.
Yemin ederim rengi değişti.
Alloş oldum lan. Abi bir kaşık ama ha, bir kaşık.
<laughs> Tamam bir tatlı kaçıyor.
Bir tatlı abi sen çay kaşığı getirecektin. <laughs> Kürdan kürdan.
Orkun işim abi ya. <laughs> Abi sen de bunu yiyeceksin, mecbur yiyeceksin abi. Aç ağzını. Aç! Aç lan! Sen ebenin nikahını şimdi göreceksin sen şimdi.
Bu koy lan bu.
Küçük annelerimiz habire. Al nasıl doğru söyle.
Vallahi çok acı. Wow. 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 Sülü bu ne lan? Wow. Wow.
Kurt adama dönüştü. Çok acı yemin ederim.
Yemin ederim bu çok acı lan. Şaka maka değil oğlum bu.
<laughs> Kırmızı oldu.
Wow.
Yuttun mu?
Wow. Yuttum yemin ederim. Yemin ederim yuttum.
Yemin ederim. Vallahi yutmuş.
Au. Au.
Alo.
Au.
<laughs> Biraz ne
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Sesim de yanık çıktı ha maşallah. Urfa.
Ejderha ne yapacağını şaşırdı ha.
Seni yemin ederim terledim lan.
Acıdı.
Ben bir su içeyim hele lan.
Arkadaşlar videoyu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Bu tarz challenge'ların devamı gelecektir. Abi sen yandın. Vallahi yandın. Ne yapıyorsun lan deli? Sen hakikaten gittin ha.
Au, yanıyor lan. Abi yorum bana ben kurban olayım atın abi bir şeyler. Rezil olduk ya. Vallahi rezil olmuşuk abi. Yoruma atın abi ya. Hadi.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz.